Şimdi şehirleşmenin nereden gelip nereye gittiğini ve nereye gitmek üzere olduğuna geldik ama daha nereye gideceğini tam konuşmadık. Şimdi sen ise daha mikro düzeyde bir kentleşmeden bahsediyorsun ve anlattığın şeyin, yani izlediğim şey, seninle daha önceki konuşmalarımızdan gördüğüm şey beni heyecanlandırıyor. Bir, insanlara geleceğe ilişkin çok minimalist ama konforlu yaşam alanları sunmaya çalışırken bir yandan da bunun sürdürülebilirliği konusunda müthiş avantajlar sağlıyorsun. Enerji tüketim konusunda müthiş bir çevrecilik, doğal kaynakların tüketimi konusunda büyük bir avantaj. Ayrıca bunun dışında işte kendi gıdasının bir bölümünü üretebilen bir konsept. Anlatır mısın bize bu geleceğin evi nedir, nasıl olacak?
Ona başlamadan önce şeyden başlayayım. İmdat biraz artistik ve insani yaklaştı meselelere.
Evet.
Ben mühendis olduğum için duygusuz ve ruhsuz bir <laughs> yaklaşım yapayım.
Sen mühendis olarak hemen işin insani tarafını bir tarafa bırakıp.
Yani akıllı şehirlerin çok tanımı var Fatih Bey. Yani bizim çerçeveden ben yapacak olursam akıllı şehir içinde yaşayan insanların ve diğer bütün unsurların verisini toplayıp, depolayıp, işleyip, işledikten sonra ürün ve hizmet haline getirebilen şehirler. Akıllı şehirler konsepti aslında çok geniş ve jenerik konseptler oldular. İngiltere'de yeni bir akım başladı, belki duymuşsunuzdur. Akıllı şehirler yerine bağlı mekanlar, connected places tabirini kullanmak istiyorlar.
Evet. Evet.
Çünkü yani şöyle düşünün, İstanbul bir şehir. İstanbul'un akıllı olduğunu iddia ederseniz eğer, mesela Beşiktaş'la Bağcılar'ın pek birbirine benzemiyorlar.
Aynı zekada olmadığını görüyorsun.
<laughs> Estağfurullah ama yani yapı olarak, altyapı olarak pek birbirlerine benzemiyorlar. Onun yerine İngilizler şunu diyor: akıllı şehir yerine akıllı kampüs, akıllı tersane, akıllı üniversite, akıllı AVM, akıllı tren istasyonu, akıllı bina, akıllı ev, akıllı, akıllı, akıllı ve akıllı mobilite, trafik.
Akıllı bina
Bunları hep her biri akıllı olsun, her birinin kendi yapay zekalı iletişim ve idare sistemleri olsun ve bunlar birbirlerine bağlansınlar.
bağlandığı anda toplam bir akıl. Yani bir anlamda karınca gibi.
Veri transferi olsun. Evet, evet, birbirine
Tek tek küçük akılların bir araya gelip büyük bir zeka oluşturması.
bir araya gelip birbirleriyle iletişim haline gelmeleri akıllı
Bir karınca ordusu veya bir arı kolonisi gibi.
gibi. Akıllı şehirlerle benim ilk konseptle ilk tanışmamı anlatayım size. 2012 yılında Londra'da bir program vardı, Avrupa Birliği'nin programı. Meşhur bir Alman teknoloji şirketinin üst düzey bir yöneticisi gelmişti. Orada ilk defa akıllı evi tasarladıklarını ben bilmiyordum. O zaman doktora yeni başlamıştım ben. Akıllı evden bahsetti ve şunu söyledi. Biz firma olarak dedi, biz bunun tasarımını yaptık, demosu hazır. Sizin insan olarak ne yediğinizi, ne içtiğinizi, kiminle konuştuğunuzu, günde kaç adım attığınızı, İçtiğiniz ilaçları, her şeyi takip edebiliriz. Ne izliyorsunuz, ne okuyorsunuz?
Tuvalete gittiğinizde size sağlık durumunuz hakkında rapor çıkaracak.
Tabii. Her şeyinizi takip edebiliyoruz ve her şeyinizi kayıt altına alabiliyoruz dedi. Ama şu anda bu ticari olarak karlı olmadığı için üretime geçmedik dedi. 2012 yılında bunu söyledi. Ben orada tabii evet ya verinin gücünü orada anladım ben.
9 yıl önce.
Yani biraz da böyle bir dehşete kaldım çünkü mahremiyet meselesi işin içine giriyor.
Tabii.
2013 yılında Stockholm'de Haziran'da bir konferans vardı. Bu akıllı şehirleri tartışıyorduk. Ben söz alıp şey dedim, mahremiyet ne olacak? Veri güvenliği. Oradan henüz daha bu konular pek popüler değildi. Hatta Imperial College'dan bir akademisyen bana şey demişti. Her şeyden korkan insanlara ne deniyordu?
Septik.
Yok yok.
Fobi.
Yani korkak gibi bir şey söyledi.
Paranoyak.
Hah, bravo. Ya paranoyak arkadaşımızın <laughs> şeyi sona erdiyse devam edin.
Ama sen haklı çıktın, o haklı çıkmadı.
Evet, çünkü ya ben şunu söylemiştim, veri ne olacak? Oradan bir yetkili şey demişti. Ben tatile giderken Facebook'ta diyor fotoğrafını koyuyorum. Hırsız görürse görür diyor. Yani bu kadar basitleştirilmişti mesele. Sonra biliyorsunuz 2017'de Cambridge Analytica skandalı patladı.
Skandal patladı.
Ve verinin ne kadar değerli olduğu ortaya çıktı.
Zuckerberg gitti, şey vermek zorunda kaldı.
Evet.
Seçimlere hileler karıştı falan filan.
Fatih Bey şöyle söyleyeyim size. Dünya Bankası'nın yeni bir çalışması var. 2024 yılında dünyada 83 milyar adet nesnelerin internete uyumlu cihaz olacak.
Ne olacak?
Ve bu cihazlar sürekli veri toplayacaklar. Yani 3 yıl sonra kişi başına 10 tane cihaz düşecek ve bu cihazlar bizim verilerimizi toplayacaklar. Ama yine Dünya Bankası şunu söylüyor. Bu verinin sadece %10'unu işleyebiliyoruz şu anda.
İşleyebileceğiz.
Depolamak ayrı bir problem, işlemek ayrı bambaşka bir problem.
İşlemek bambaşka bir problem.
Zaten burada maharet burada. İşleyip katma değer yaratmamız lazım. Bizim zaten çalışmamızın temel prensibi de budur. İşleyip nasıl katma değer yaratabiliriz? Felsefesinden bahsedeyim. Belki duymuşsunuz 5D trendi var. Bugün dünyada çok kuvvetli bir trend var. 4+1D de diyebiliriz. Bunlardan biri dekarbonizasyon. Yani evet, yani iklim değişikliği biliyorsunuz çok büyük problem.
Karbon ayak izini azaltma.
Bütün sektörlerde karbon ayak izimizi azaltmak zorundayız. Bu birincisi.
Şu anda en önemli mesele bu galiba.
En önemli dünyanın bir numaralı meselesi bu. Covid artık biliyorsunuz ikinci sıraya düştü. İklim değişikliği.
Covid mesele bile değil dünya açısından baktığın zaman zaten.
<laughs> İkinci, şu an tekrar iklim değişikliği bir numarada dekarbonizasyon. İkincisi dijitalleşme. Dijital teknolojilerden faydalanmamız lazım. Çünkü nimet cidden verimliliği artırabiliyoruz, optimizasyon yap.
Bir yandan nimet, bir yandan bela, böyle bir karışık bir durum var orada. Ama nimet tarafı daha ağır basıyor.
Hangi açıdan baktığınızda, yani mühendislik açısından bakınca bir nimet gibi görünüyor. Üçüncüsü desentralizasyon, yani dağıtılmışlık. Şunu kabul ediyoruz. Bir tane 1000 megawattlık santral yerine 10 tane 100 megawattlık yapalım ve yetkiyi, kontrolü, denetimi, üretimi, her şeyi dağıtalım.
10 tane 100 megawattlık. Yayalım. Riskleri yayalım.
Çünkü riski yayıyorsunuz. Yani single point of failure diye bir mesele var.
Evet.
Tek bir merkezden kontrol ettiğiniz zaman her şeyi, o tek merkez çöktüğü zaman bütün operasyon çöküyor.
Her şey çöküyor.
Bir diğeri demokratikleşme.
Demokratikleşmeden kastımız şu. Mesela siz çatınıza fotovoltaik koydunuz, güneş enerjisi üretiyorsunuz. Sizin birey olarak o enerjinizi, fazla enerjinizi istediğiniz kişiye, istediğiniz fiyattan satma hakkınız olmalı.
Verebilme hakkım olması.
Aynı şekilde ihtiyacınız var, istediğiniz kişiden, istediğiniz fiyattan da almanız lazım.
Fiyatta alabilme hakkında olmalı.
Veya şehirler konseptinde de bir belediye diyelim yol çalışması yapacak. O yol civarında oturan evler, o yoldan geçen arabalar, arabaların sürücüleri, adresleri vesaire. Onların verisini toplayacak, saat kaçta geçiyor, hangi mevsimde geçiyor, biz burayı hem planlama yapacak hem de onlara soru soracak.
Ona göre planlama yapacak.
Benim senaryolarım bunlar, hangisine oy veriyorsunuz?
Hangisi size uyar diye.
Demokratikleşme. Beşinci de 4+1, o biraz zayıf, deregülasyon. Yani regülasyonları biliyorsunuz, mevzuat, yönetmelik
Fazla regülasyon olunca şimdi artık deregülasyon.
boğuluyor. Yani iş, yani bir yandan bu iklim değişikliği sürdürülebilirlik, bir yandan da ülkeler şeyi biliyorsunuz, ekonomilerini büyütmeye çalışıyorlar. İş dünyasının en nefret ettiği hususlardan biri de bu yönetmelikler ve mevzuatlar. Yani bildiğiniz üzere Trump'ın 2016 en büyük seçim vaatlerinden biri de şeydi, regülasyonları azaltacağım.
Azaltacağım evet.
Yani regülasyonları nasıl azaltacağız? Bu da deregülasyon, bu da 4+1D oluyor. Ben 2 numaralı slaytımı alabilir miyim? Şimdi sizlere şeyi sunacağım. Yaptığımız TÜBİTAK'ta Uluslararası Lider Araştırmacılar kapsamında yaptığımız çalışmayı sunacağım. 2 numaralı slayt.
Tamam.
Evet. Yakın tarihin mühendislik gelişmeleri. 1712'de James Watt buhar makinesini icat ediyor.
Makinesini buluyor.
1844'te Samuel Morse telgrafı icat ediyor. Hatta muhtemelen biliyorsunuz ilk tecrübesini İstanbul'da yapıyorlar. Bizim sanırım Beylerbeyi Sarayı'ndan bir yerde yapmışlardı. 1846'da telefon icat ediliyor Graham Bell tarafından. 1903'te Wright kardeşler ilk uçağı buluyorlar.
Tayyareyi yapıyorlar.
1908 yılında Henry Ford Model T arabasını yapıyor. Bir diğer slide lütfen. 3 numara. 1910 yılında ilk elektrikli süpürge icat ediliyor ve satılıyor. Pardon, satışa sunuluyor. 1913'te ilk buzdolabı yapılıyor. 1927'de ilk televizyon icat ediliyor. 1946'da ilk bilgisayar icat ediliyor modern manada. 1969'da da bizim meşhur ARPANET'imiz var. İlk işte ilkel diyelim internetimiz icat ediliyor. Buraya kadar yapılan bu teknik terakkide Fatih Bey iki tane önemli husus var mühendislerin sürekli dikkat ettiği. Birincisi verimlilik. Verimliliği nasıl artırırız? İkincisi de maliyet. Yani bugüne kadar, bu yakın zamana kadar gelmiş bütün çalışmalara baktığınız zaman bu iki duvarın arasında çalışılmış. Verimlilik, maliyet. Fakat modern zamanlarda iki yeni duvarımız oldu. 3 numara iklim değişikliği, yani karbon ayak izini düşürmemiz lazım.
Bir diğeri de sürdürülebilirlik. Sürdürülebilirlik ne? Şu, herhangi bir ekonomik aktivitede kullandığımız kaynakların gelecek nesillerin aynı kaynakları kullanma hakkını elinden almaması. Şimdi şöyle düşünebiliriz. Mesela diyelim ki bir arabamız var. Biz mühendis olarak çok daha verimlisini yaptık. Karbon ayak izi yarıya düştü. Ama çok iyi araba olduğu için fiyatı da üçte birine düştü. Bir anda 10 katı insan bunu satın aldı.
Talep artıyor.
Bu sefer ne oldu? Karbon emisyonu arttı. Kaş yapayım derken göz çıkardık.
Göz çıkar.